Başlayalım. 2018-19 eğitim öğretim yılı Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan Kasım ayı örnek soruların çözümü. Şimdi numaralamış ayetlerden hangileri can güvenliği ile ilgilidir? Tabii ki hemen soru kalıbına baktığımızda bu sorunun 3. ünite ile ilgili olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Çünkü 3. ünitenin temel konusu neydi? Din, fıtrat, zarurat-ı diniye, yani İslam dininin korunmasını amaçladığı 5 temel ilke. Aklın, malın, canın, neslin ve dinin korunması. Bir de Asır suresinin anlamını bilmek. Şimdi her bir ayette hangi ilkeye müracaat edilmiş, başvurulmuş ya da vurgulanmış ben onlara bakacağım. Ey iman edenler, mallarınızı birbirinize haksızlık ederek değil, karşılıklı rızaya dayalı ticaretle yiyin. Yani bir kimsenin malı ancak bir kimseye belli başlı kriterlerle helal olacağı bu ayette vurgulanmakta. Burada hangi ilke var? Malın korunması var. Bu bir. İki, kim bir kimseyi öldürürse sanki bütün insanlığı öldürmüş gibi olur derken burada da canın korunma ilkesinin olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Her kim bir insanı, bir Müslümanı kasten öldürürse burada da canın korunması ilkesinin olduğunu görebiliriz. Burada da bize soru kalıbına ne demişti? Canın korunması ile ilgili. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacak. Zorluk derecesi arkadaşlar bence yani 1. Çok da kolay yapılabilir bir soru olmuş. Gelelim ikinci soruya. Hazreti Yakup'un bu öğüdüne uygun olan ilke aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ne demiş Hazreti Yakup? Oğullarım, şehre hepiniz bir kapıdan girmeyin, ayrı ayrı kapılardan girin. Burada Yakup peygamber oğullarına şehre girerken tek bir noktadan kalabalık halde girmeyin, farklı kapılardan işte ayrı ayrı girin diyerek, yani burada tabii ki Hazreti Yusuf'un hayatını anlatırken belki hatırlarsınız işte Hazreti Yusuf'un kardeşleri tarafından affedilme bir süreci var. Hazreti Yakup diyor ki şimdi bir şehre ya da arkadaşlar bir mekana topluca girdiğinde ne olur? Ne oluyor ya? Hani böyle bizi mi dövecekler? Farklı insanlar mı geliyor gibi böyle bir algı oluyor ya. Burada Hazreti Yakup oğullarının o Mısır şehrine girerken böyle farklı kapılardan, farklı bölümlerden girmelerini, dikkatleri üzerine çekmemeleri konusunda bir nasihatte bulunuyor. Ama Allah'tan gelecek hiçbir şeyi sizden uzaklaştıramam. Burada da arkadaşlar Hazreti Yakup bir peygamber olmasına rağmen aynı zamanda bir insan oluşunu da bizlere gösteriyor. Çünkü Allah bir şeyi takdir ettiyse tabii ki de onu engelleyecek herhangi bir güç ve kuvvetin olmadığını net bir şekilde burada bizlere vurguluyor. Tabii ki de hüküm Allah'tan başkasına değildir. Ben yalnızca ona güvendim, dayandım. Burada birinci ünitede öğrenmiş olduğumuz tevekkül kavramını da dikkatlerimize sunuyoruz.
Güvenecek olanlar yalnız Allah'a güvenip dayansınlar. Burada da yine tevekkül kavramının ön plana çıktığını görüyoruz. Yani metin içerisinde Hazreti Yakup bizlere sadece ve sadece Allah'a güvenilmesi gerektiği konusunda nasihatte, destekte bulunduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bakalım arkadaşlar. A şıkkında can tehlikesi olan yerlere gidilmemelidir. Şimdi ifade açısından doğru ama metinde böyle bir şeyden bahsediyor. Hayır. Tedbir aldıktan sonra Allah'a güvenmelidir. Evet. Zaten metnin son iki cümlesinde bireylerin Allah'a güvenmelerinden bahsediyor. Cevabımız B şıkkı olacak. Aynı zamanda tedbir ne demekti? Tedbir arkadaşlar önlem almak. Burada Hazreti Yakup oğullarına şehre tek bir bölümden değil, farklı bölümlerden girerek öncelikle bir tedbirinizi alın diyor. Daha sonra Allah'a güvenin. Yani önce yapılması gerekenleri yap, daha sonra Allah'a güven. Evet, gelelim üçüncü soruya. Parçada altı çizili cümle peygamberin aşağıdaki hangi özelliğiyle ilişkilidir? Biz senin bugüne kadar yalan söylediğini görmedik. Arkadaşlar tabii ki de cevabımız ne olacak? Sıdık. Şimdi bu yine 5. ünite ile ilgili bir konu. Hemen şuraya öncelikle bir yazayım arkadaşlar. 5. ünite ile ilgili, 5. ünite ile ilgili. Aynı zamanda zorluk derecesi 4 diyebiliriz. Şimdi ben şıklardaki kavramları şuraya teker teker aynı zamanda özetlemeye çalışacağım. Öncelikle fetanet, peygamberlerin akıllı ve zeki olması, ikna kabiliyetlerinin çok olması anlamına gelir arkadaşlar. Bir diğeri B şıkkındaki tebliğ, peygamberin Allah'tan aldıkları vahyi insanlara aktarmasını ifade eder. C şıkkındaki sıdık, peygamberlerin dürüst ve doğru olması anlamına gelir. D şıkkındaki ismet, masum kelimesini hatırlayın. Mesela bu çocuk masum. Yani bu çocuk o suçu, o günahı işlememiştir demek. Burada da ismet peygamberlerin günah işlememesi anlamına gelmektedir sevgili arkadaşlar. Evet. Gelelim dördüncü soruya. Şimdi dördüncü soruda gençler bizlere bu parçada aşağıdaki kaynaklardan hangisine vurgu yapılmıştır? Yine kaynak falan dediği için 5. ünite sorusu olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Kur'an-ı Kerim namaz kılmanın farz olduğunu bizlere bildirmiş, ancak bu namazın nasıl kılınacağı, hangi vakitlerde, kaça rekat olarak kılınacağı konusunda bu bilgiyi bize peygamber açıklamıştır. Peygamber Efendimiz beni nasıl namaz kılıyor gördüyseniz namazı da öyle kılın buyurarak bu ibadeti nasıl yerine getirecek konusunda bizlere örnek olmuştur. Şimdi metni okuyan çocuk hemen diyor ki cevap A şıkkı. Hayır arkadaşlar, metinde Kur'an-ı Kerim vurgusu olmakla birlikte Bir Müslümanın hayatında İslam dini tarafından yapılması emredilen, istenilen bu ibadetlerin nasıl eksiksiz bir şekilde yapılacağı konusunda bize sünnetin öneminden bahsedildiğini görüyoruz. Yani cevap B şıkkı. Şuraya da arkadaşlar zorluk derecesi 2 yazım yapabiliriz. Peki hocam C şıkkındaki icma ne demek? Hemen onu da tanımlayayım. Belki metinlerde çıkar sağda solda. İcma bir konu hakkında o konunun uzmanlarının görüş birliği içinde olmasıdır. Görüş birliği içinde olmasıdır. Peki D şıkkındaki tefsir ne? Arkadaşlar tefsir Kur'an-ı Kerim'in yazamadım. Kur'an-ı Kerim'in detaylı bir şekilde açıklanmasıdır. Bunu da kısaca böyle ifade edebiliriz. Evet, gelelim son soruya. Yine burada arkadaşlar bir beşinci ünite konusu bizlere gelmiş. Bu ayetlerde Kur'an-ı Kerim'in ana konularından hangisine değinilmemiştir diyor. Malumunuz Kur'an-ı Kerim'in 5 temel konusu vardı arkadaşlar. Şuraya şöyle yazıyorum. Mesela bir Müslümanın neye, nasıl, ne şekilde inanacağını belirtmesi, inançla ilgili konular var. Bireyin ibadetlerle ilgili konuları var. Bireyin ahlakla ilgili konuları var. Kur'an-ı Kerim'deki peygamber hayatı dediğimiz kıssalar var. Bireyin diğer insanlarla ilişkilerini düzenleyen muamelat dediğimiz yahut parantez içine sosyal ilişkiler alanı düzenleyen konuların olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi buraya bakalım. Namazı dosdoğru kılın derken burada bizi B şıkkına götürüyor. Ey iman edenler, zannın çoğundan sakının. Çünkü bazı zanlar günahtır. Bir insan hakkında ön yargılı olmak, bu da arkadaşlar ahlaki bir problemdir. A şıkkına bizi götürür. Her biri Allah'a, meleklere, ilahi kitaplara ve peygamberlere iman etmişler. Burada da inanç esaslarından bazıları sayılmış. Burada bizi C şıkkına götürür. Yani cevabımız D olacak kısa. Kur'an-ı Kerim'deki peygamberlerin hayat hikayeleri ilgili bir bilginin olmadığını görüyoruz. Bunun da zorluk derecesi gerçekten çok kolaymış arkadaşlar. 2 diyebiliriz. Evet, 2018-19 eğitim öğretim yılı Kasım ayının sorularında çözmüş olduk arkadaşlar. Bunları da gruplarda paylaşacağım. Bu sorular içerisinde anlamadığınız, eksik kaldığını düşündüğünüz herhangi bir yer